Merhaba öncelikle. Uzun zamandır yoktuk. Evet, yaklaşık bir, bir buçuk aydır yoktuk. Ne video atılıyor ne bir şey yapılıyor. Tam olarak kimse de açıklama yapmıyor. Onesteam dağıldı mı? <laughs> Evet arkadaşlar, takım dağıldı. Evet ama kötü dağılmadık. Herkes gitti. Herkes nereye gitti? Arkadaşlar herkes evine döndü kısaca. Peki Onesteam'e video atılmayacak mı? Uzun lafın kısası takımda bir tek ben kaldım. Videoları ben atmaya devam edeceğim. <laughs> Evet, şimdilik bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi. Bay bay.